Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars'a girip şöyle on dört bin dört yüz on dört bin beş yüz kupa olmaya çalışacağız. Şöyle geçelim. Şöyle ücretsiz ödüllerimizi de alalım arkadaşlar. Şöyle knockout yapalım. Ondan sonra ee, Miko diyelim. Hadi. Şöyle. Bir sağ şöyle atlayalım. Hoppa öldü. Lan oğlum bir dakika. Hiç kimse bana bırakmadı ki. Hiç kimse bana bir şey bırakmadı oğlum. Bir saniye gidelim. Hoppa hoppa üstüne geldi. Zıpladık. Şöyle. Hoppa işlerini bitirdik. Böyle bitirirler işlerini. Tamam, yıldız oyuncu da olduk. Süper. Tamam. Şunu da açalım. İlk başta bir şey vermeyecek. Hoppa. Verecek gibi. Oo, çok güzel bir şey gelecek galiba. Evet, çok güzel bir şey gelecek. yüz otuz sekiz. Ben karakter bekliyordum. Aga be, olsun. O da iyi, o da iyi. Şöyle bir bakalım. Bunları alırsak altmış yedi. Bir tane şunlardan alalım. Hadi bakalım. Birincisinde bir şey gelmedi. İkincisinde de gelmedi. Tamam. Üçüncüsünde de gelmedi. Dördüncüsünde gelecek galiba. Yok, kostüm falan galiba. O gelmedi.
Bir saniye. Bir tane daha açalım arkadaşlar bence ya. Bir tane daha açıyorum sizin için. Şöyle. Açtık. Oo. Oo. Gelmedi. Gelmedi. Ya. Hiçbir şey gelmedi. Neyse. Keşke harcamasaydık arkadaşlar. Daha yeni bir şeyler alırdık da. Neyse. Bir daha çıkar sonuçta. Çıkma ihtimali var. Gideceğiz. Alacağız bu maçı. Bu maçı alacağız. Gelmedi. Bir saniye. Şöyle hoppa. Herkes aldı. Ben alamadım tek. Eşref tek. Hey hey. Go go go. Bir kere daha zıpla. Tamam. Tamam. Şöyle geçelim. Şöyle açalım. Hadi bakalım. Şöyle gidiyorum. Hoppa. Lan hayır. Ya tam da Edgar'ın üstüne atladım. Oğlum ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Sonradan açılın ha. Hadi hadi. Ey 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 ey. Ey tamam öldü. Ey ya. Kardeş öldü ya artık. Vaa! Bir dahakine Edgar alacağım. Edgar alacağım bana. Bana. Edgar alacağım. Bana bana. Bana Edgar alacağım. Edgar. Tamam basit geldi. Yeniriz bence.
Another day, another demon. Whatever.
Şöyle alırız seni basitçine. Şöyle bir bakalım. Var mı yok mu? Tamam. Şuralarda Colt var.
Calling, clearly.
Buralar. Colt neredesin? Colt. Hey Colt, hey Colt, Molt, Molt. Hey Molt. Öldü. Hadi. Bir saniye. Çok yanlış yerden gittik. Şöyle. Tamam.
So out of this world.
Hayır. Alırsınız. Hadi. Oğlum size yanınızdan gitseniz de. Sizinle oyun oynuyor oğlum. Biriniz evet. Evet evet. Sen oradan git. Oradan git. Oradan git. Kalk orada ışınlansana. Uf. Ortaya çık. Korkak olma. Ha. Tamam. Ölecek inşallah. O, oğlum çok çok iyi lan. Kaçışa bak. Tamam hadi. Bir kademe daha yükseldik. Edgar'la.
Smite you from here?
Bu sefer değiştireceğim. Şöyle. Gale alalım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açın, anında size haber verecektir. Oğlum. Şunu al ya, al ya, al ya. Tamam. Mısır bir, mısır bir, mısır bir, mısır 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 mısır. Tamam. Bu maç bizde. Değil de olabilir. O iyi. İyi saldırdık. Hayır ya, özel gücümü kullanacaktım. Tamam neyse yendik. Şöyle. Tamam. Hadi hadi bir tane daha çık ya. Ya. Bize bir star hediyesi verdik mi hocam? Ha, konuşmuştuk yani. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, demek bakalım.
King. Gidiyoruz. Grom'u alalım. Evet, Grom'u aldık. Tamam, onu, onu da aldık. Bunu da alalım. Wow, wow, wow. Bravo. Bir şey yapmasam da. Hmm. Şöyle, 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 şöyle. La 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 la. Çık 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 City ve zıfı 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 zıfı. Zıfı zıfı zıfı. Oğlum bir dakika, kaç lan. Şunu öldür, kaç. Öl lan. Şimdi sağdan şöyle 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 hay ya. İlk onu öldüreceğiz. Tamam. Yes, come on. Hadi bakalım, deme takalım. on dört bin beş yüz kupaya çok ulaştık. On, yakında on beş bin kupa olacağım arkadaşlar. Savaşçılarımı karşı takımdan Sam, Colette göremedim diğerini. Bonnie. Bonnie'ymiş. Tamam, o öldü. Şu karşıya klonlansak. Yani gitsek. Hoppalik. Wow! <laughs> Hay o çocuk var ya. Şık şıka. Öl, öl lan, öl lan, öl lan. Öl lan, öl lan, öl lan. Öldürdüm. Nice. Yani. Tamam. Çok az kaldı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yani yeneriz bence. Tek Gray onlardan. Buluruz. Şu Gray'i öldür. Öldür öldür, tamam. Oh, bu maçı yendik. Çok basit yendik. Teşekkürler. Hoppa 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 hoppa. Hoppa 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 hoppa. Tamam. Yendik. beş yüz kupa olduk mu? on dört bin beş yüz kupa olduk mu? Ve tamı tamına on dört bin beş yüz kupa olduk arkadaşlar. Şöyle ödülünü de alayım. bin altınmış ödülü. Görüşürüz. Hepinize iyi günler diliyorum. Bye bye. Abone olup kanala, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bye.